Merhabalar, günaydın. Nasılsınız? Gene burası bir yığın halinde. Çünkü çamaşır yıkandı ve burada bir adet çocuk var. Bana bugün izin vermesini ümit ettiğim iş yapmaya. Eh, şimdi bu şunun aslında bir kısmı sadece, bizim alttakilerin hepsi Anatolia'nın. Ee, söylemiştim Kate diye arkadaşım bize işte <clears throat> taşınıyordu ve kendi kızının kıyafetlerini vesaire verdi. Artık ona küçük gelen. Ee, onların hepsini yıkadım. Şimdi katlayacağım. Bugün bir sürü şey yapmak istiyorum evde. Zira iki gün sonra işe başlıyorum. İşe başlayacağımı söylemiştim ama hangi gün başlayacağımı söylememiştim diye hatırlıyorum size. Bu hafta çarşamba ve cuma günleri iki gün çalışacağım. O yüzden çarşamba günü işe başlayacağım. Artık evde yapmak istediklerimi yapma zamanı geldi. Anatolia ümit ediyorum annesine izin verecek ve ben önce bu odadan başlayıp sonra yapabildiğim kadar, e, yani illa bugün bütün evi bitirmek zorunda değilim ama önce bu odayı, sonra bizim yatak odamızı şeklinde devam etmek istiyorum. Mutfağım temiz, banyom temiz. Ee, bir tek yerlerim dağınık, salonum da, yerlerim pis, salonum dağınık, yerleri silmek ve salonu toplamak istiyorum. Bakalım bugün ne kadarını yapabileceğim. Bugün ya <laughs> nasıl oradan bana bakıyor. Sen kimle konuşuyorsun diye. Bugün bitiremediğim yarına kalacak ama bu iki günde evimin işini bitirip işe o şekilde başlamak istiyorum. Bakalım bu tombişto, bu tombiştolia ne kadarına izin verecek? Bekleyip göreceğiz. Vallahi yemin ediyorum Charlie'nin duyma sorunu var. Yani bir insan televizyon sesini bu kadar açamaz. Her neyse. Şu an izlemiyor bile televizyonu. Anatolia'yı yıkıyor. Akşam rutinimiz başladı Anatolia için. Benim günlük rutinim bitti. Charlie eve geldi. Akşam yemeğimizi yedik. Ee, Anatolia bugün izin verdi iş yapmama sayılır. Bizim odayı topladım. Ee, oradaki kıyafetleri falan, diğer odadaki kıyafetleri topladım, kaldırdım. Bir sürü altı dokuz ay ve üstü kıyafeti oldu. Bir sürü. Ee, Kate sağ olsun. Öyle fena bir gün değildi. Ee, psikolojik olarak kendimi iki gün sonraya hazırlıyorum. İşe başlayacak olmayı. Bu arada konuyla zerre alakası yok ama bu yüzük o yüzük değil arkadaşlar. Ee, yüzüğü bunu takıyorum diye bana aa işte evlilik alyansını takabilmişsin diyen arkadaşlar var. Bahsettiğim yüzük bu değil. Evlilik yüzüğümü takamadığım için Charlie gidip bana bu yüzüğü almıştı. Bu yani altın bile değil, öylesine bir yüzük. Ee, Charlie böyle bir garip bir adam. Yani illa yüzük takmamı istiyor. Yani, yani kıskanç falan birisi de değil ama neden bilmiyorum. Yüzük takmamı istiyor. Ee, evlilik yüzüğüm olmayınca bunu almıştı takayım diye. Ee, ben de takıyorum. Bless you baby. Bahsettiğim yüzük başka. Onu daha onu takabilmem için. You're welcome. <laughs> Onu takabilmem için herhalde bir yedi sekiz kilo daha vermem lazım. Ee, öyle.
İyiyim yani düne göre daha iyiyim. Baş ağrım falan geçti. Moral olarak da sabah kendimi bayağı iyi ve enerjik hissediyorum ama gün ilerledikçe o enerjiklik geçti. Şu an uykumu esneyip esneyip sizi de esnetiyorum biliyorum. Ee, birazdan Anatolia'yı emzirmem vesaire gerekecek. Onu uyutup döndükten sonraki konuşma kısmında eğer unutmazsam Fitbit'ten bahsedeceğim biraz. Çünkü onunla ilgili sorularınız oldu. Öyle biraz konuşacağız. Bugün daha çok konuşmalı bir vlog olacak. Ee, gün içinde aslında iş yaparken çekebilirdim ama müzik açtım Anatolia ile şarkı. Çünkü ben e, kameraya çekerken kamerayla konuştuğumda Anatolia görüyorsunuz durmuyor fazla. O yüzden bugün huysuzluk etmesin diye müzik açtım. İşte ben ona şarkı söyledim falan filan. Öyle şarkılı türkülü bir günümüz oldu. Aslında kamerayla çekiyor olsaydım size gösterebilirdim. Ee, yani telefondan dinliyorum müziği. Ama e, ne bileyim yani görmediğiniz bir şey de değil beni çamaşır katlarken. O yüzden ilgilenmezsiniz diye düşündüm. Böyle. Bu arada geçen gün sorduğum e, bugün de yediğim videolarından sıkıldınız mı? Çok aynı şeyleri yiyorum demiştim size. Hem hiç sıkıldık gösterme diyen olmadı hatta. Bütün yorumlar sıkılmadık devam et şeklindeydi. Yorum bıraktığınız için, fikrinizi belirttiğiniz için çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Yani sonuçta o videoları tabii ki kendim için çekiyorum. Yani düzende kalmak için. Ama sonuçta sizler izleyin diye çekiyorum. Ee, o yüzden sıkılmadığınızı bilmek beni mutlu etti. Bugün mesela öğünüm daha öncekilere göre daha farklıydı. Allah'ım o mısır muhteşemdi. Muhteşem olmuştu öğlen yediğim mısır. Ee, tadı çok güzeldi. Size de tavsiye ediyorum denemenizi. Ah, you need help baby? Charles, do you need help? Okay. Normalde çünkü Charlie çıkarıyor sudan. Ben havluya sarıyorum. Sonra Charlie gidiyor. Banyo olayı yüzde doksan Charlie yapıyor. E, çünkü onların baba kız zamanı. İşten geldikten sonra Anatolia'yı yıkamak on on beş dakikası onun en büyük zevki. Şu anda da havluya sarmış. Aşkım. Gidip izlemem lazım çünkü çok tatlı görünüyor. Vallahi saat dokuz ve hala Anatolia'yı uyutmaya çalışıyorum. Anatolia'nın uyku durumundan çok memnun değilim aslında. Yani gece bir kere uyanıyor ve o yani fena değil. Ama e, mesela dokuz gibi bazen on gibi uyuyor. Da dokuzdan önce çok nadir uyutabiliyorum. Ve biz kızı altıda yıkıyoruz. Yani altıdan dokuza üç saat çok uzun bir zaman bence. Keşke hani yedi gibi falan uyusa. E, sonuçta onun çağındaki bebeklerin ortalama gece on bir on iki saat uyuması, gün içinde de üç dört saatlik e, kestirmesi lazım. Yani toplamda günde on altı on yedi saat uyuması lazım. Ama uyumuyor çocuk yani. Ee, Gündüz uykusu eğer ben de onunla yatar uyursam uyuyor. iki saat üç saat duruma göre. Ama onun dışında uyumuyor, uyanıyor. on dakika orada uyuyor, yarım saat orada uyuyor belki. Yarım saat bile uyumuyor hatta. Uyanıyor böyle on dakika on beş dakika memede uyuyor. Bazen mamaruda uyuyor yarım saat belki. O nasıl yapmam lazım yani bir fikir verebilir misiniz? Siz ne yapıyorsunuz uyutmak için? Sonuçta ben her zaman gündüz onunla uyumam mümkün değil. Tabii ki ben de istiyorum ve seviyorum da gündüz uykusunu ama e, her zaman mümkün olmuyor. Yapmam gereken şeyler oluyor. E, onu gündüz ve gündüz uyutmak istiyorum. Akşam da öyle. Sallamıyorum bu arada ben hiç. Kayınvalidem böyle biraz sallıyor ama ben sallayarak uyutmuyorum. E, o şekilde alıştırmak istemiyorum. Meme de uyuyor. Çok bir fark yok yani. Sonra e, alıyorum yatağına koyuyorum. Bazen hiç emziğe gerek kalmıyor. Bazen emzik veriyorum. Rahatlıyor, uyuyor. E, kundak yapıyorum hala dönmediği için ama biz kundağını çok sıkı yapmıyoruz. Hatta çoğu gece kundağını kendisi açıyor. Hmm. Onun dışında kundaksız uyku tulumuyla da uyutuyorum bazen ama elini kolunu çok sallıyor. Kendisini çok uyandırıyor. Kundakladığım zaman daha rahat uyuyor. Ağzına da bir emzik verince böyle dalıyor. Hemen hissediyorum yani hemen yumuşuyor hareketleri. Ama kendi kendine dönmeye başladığında kundaklayamayacağım. Belki en fazla şurada bir saat daha, bir saat, bir ay daha kundaklanacak. Sonra kundaklayamayacağım istesem de. E, çünkü bebekler dönmeye başlayınca kundaklanmaması tavsiye ediliyor. Onu doktoruma da soracağım ama bu esnada sizin de tavsiyeleriniz varsa açığım. Ee, böyle nasıl daha uzun uyutabilirim, gündüz nasıl uyutabilirim? Onun yani büyümesi için hem beslenmesi hem uyuması gerekiyor. Çok şükür beslenmesinde bir sorun yok. Emiyor hala. Şükür sütüm de var. Bazen mama da veriyorum. Ee, genelde akşamları haftada üç dört kere falan mama veriyorumdur herhalde. Genelde ya dışarıda olduğumuzda oluyor ya da akşamları oluyor. Her akşam vermesem de. Ee, yani iştahı var, yiyor. Onun dışında tüm gün memede. Gece kalkıyor, emiyor vesaire. Yani yemesiyle ilgili bir sorun yok. İnce bir bebek ama yani boya gidiyor. Boyu da uzuyor sürekli. Şurada bir hafta önce olan şey tulumu giydirdim. Ayakları dar geldi hemen. Yine boydan dar geldi. E, giydirmiyorum yani. Büyüyor, fark ediyorum. E, ama işte uykusu uyusa biraz daha iyi olacak onun için sanırım. Bu arada dördüncü atak dönemine girdi. Şu an e, yani hissediliyor. Atağın etkilerini hissediyorum. Daha fazla ilgi istiyor. E, ruh hali sürekli değişiyor. Birdenbire gülerken bir, saat, bir dakika sonra ağlamaya başlıyor çığlık çığlığa. Sürekli kendisiyle ilgilensin istiyor. Sürekli bir şeylere bakmak istiyor. Meraklı olmaya başladı. Etrafla ilgilenmeye başladı.
Bir şeyleri yavaş yavaş eliyle tutmaya başladı. Bu da beni çok mutlu ediyor. Dişler zaten deli gibi kaşınıyor. Salya zaten almış başını gidiyor. Böyle gözümün önünde büyüyor. Çok şükür bunlara tanık olabilmek çok mutlu ediyor beni tabii ki. Zor olsa da. Charlie gene bütün San Diego ile beraber Hellboy mudur nedir onu izliyor. Böyle. Bu kadar. Fitbit'ten bahsedecektim size ama sanırım onu Anatolia'yı uyuttuktan sonra yapacağım. Ya da biraz bahsedeyim. E, şimdilik çok bir fikrim yok yani çok beğendim, çok bayıldım ya da beğenmedim diyemem. Güzel. Çok lazım mı? O tartışılır açıkçası. Çok aşırı önemli mi varlığı? Ama yani güzel. Benim hoşuma giden tüm gün kalp e, atışlarımı ölçmesi yani nasıl desem e, tüm gün boyunca yaktığım kaloriyi görebiliyorum. Hani uyumak dahil, atıyorum işte oturmak için bile sonuçta beyin işleviniz için bile kalori yakıyorsunuz. E, bunların sonunda bir günde yaktığım tam kaloriyi görebiliyorum. Tek hesaba katamadığı şey Fitbit. Tabii ki Fitbit'in verdiği rakamı rakamına doğrudur demiyorum. E, yani hani elli yüz bilmem oynayabilir ama genel anlamda kalp atışınızla orantılı olduğu için doğru olacağını tahmin ediyorum. E, Fitbit'in hesaba katamadığı tek şey benim emziriyor oluşum. Ben kendim ekliyorum emzirme kalorilerimi onun üstüne. Eee Emzirme kalorimi de günde iki yüz kalori olarak hesaplıyorum. Yani iki yüz ile beş yüz arası değişir gibi bir şey okumuştum. Ben en azından hesaplıyorum her ihtimale karşı. Ee, ve ona göre dikkat etmeye çalışıyorum. Onun dışında şey güzel, motive ediyor. Yani mesela saat başı, tabii onu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Her saat en az iki yüz elli adım atmanızı istiyor. Motive ediyor. Mesela bugün bana diyor hadi son on dakikan yüz altmış tane daha adım at, örnek veriyorum. Kalktım evin içinde dolaştım kendi kendime. Ee, kutluyor seni falan. Su içmeyi hatırlatıyor bilmem ne. Yani uykunu söylüyor. Ne kadar uyumuşsun. Uyurken kaç kere uyanmışsın. Geçen gece beş saat mi uyumuşum? on yedi kere uyanarak. Acaba neden? Çok sık yani istesem de istemesem de uyanıyorum. Anatolia hareket edince hemen uyanıyorum. Ya da zaten kendiniz de normalde bebek olmasa bile uyan, uyanıyorsunuz. Onları söylüyor. Yani mesela Fitbit'te arkadaşlarınız varsa onlarla kıyaslayabiliyorsunuz kendinizi. Benim şu an sadece tek arkadaşım İbo Fitbit'te. E, mail gelmiş mesela, İbo bu kadar adım attı, sen bu kadar adım attın falan diye. Yani şey hani sonuçta hiçbir şey, hiçbir alet sizi, siz eğer irade sahibi değilseniz ya da kararlı değilseniz sizi zayıflatamaz. Ne yapacak benim adıma, boğazımı mı tutacak? Ama motive ediyor. E, o anlamda şimdilik güzel. Motive olmak için yüz elli dolarlık bir alete ihtiyacınız var mı? Yani o artık tamamen kişisel tercihe kalmış. Şimdilik memnunum yani. Şu an hani değiştirmeyi ya da iade etmeyi düşünmüyorum ama dediğim gibi daha iki hafta ya da işte on iki gün daha var. Bilmiyorum yani. Ne bileyim. Siz kullanıyor musunuz? Hangi özelliklerini seviyorsunuz? Em, fikir verirseniz sevinirim.
Şimdi aklıma gelenler bu kadar. Evet. Ballar. Yine eşsiz güzelliğimle karşınızdayım. Saat gece dört. Yaklaşık yirmi dakika önce kalktık. Karnımızı doyuruyoruz. Daha doğrusu ben doyurmuyorum. Anatolia Hanım doyuruyor. İyi uyudu yani on buçuktan on buçuk muydu biz uyuduğumuzda? Hadi o on buçukta uyusa ben on bir gibi uyusam bu saate kadar fena değil. Dün huysuzluğunun sebebi tahmin ediyorum ki karın ağrısı. Çok kötü görünüyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Dünkü huysuzluğun sebebi sanırım karın ağrısıymış. Çünkü rahatla, kendisini rahatlatacak bir eylem yaptıktan sonra sonunda uykuya daldı. Ufacık olması çok güzel, çok sevimli, çok tatlı, insan seviyor, ciğerine sokası geliyor ama bazen istiyorum keşke biraz böyle konuşabilecek kadar büyümüş olsa, en azından şuram ağrıyor, buram ağrıyor, şu derdim var dese insan niye ağladığını anlar. Yani böyle boş yere üzülüyorsunuz ve çözümler üretmeye çalışıyorsunuz. Dün akşam da benim için öyle bir akşamdı. Bu arada üzerimde gördüğünüz siyah tişört dün giydim. Sanırım ya, yani üzerimden çıkarmıyorum. Yarın da giyeceğim. Tüm gün. Çünkü e, işe giderken bırakacağım bunu. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Abarttım, abarttım biliyorum. Ama e, çünkü bu gece mesela ya ben işe gittiğim gece de bu geceki gibi olursa çocuk sakinleşmiyor. Sadece memede sakinleşiyor. E, Charlie'nin sağlayabileceği bir şey değil bu. Hiç değilse benim kokumun olduğu terdir, süttür bilmem ne, çocuklar böyle şeyleri seviyor biliyorsunuz. Olduğu bir şey bırakırsam üzerinde belki sakinleşmesine yardımcı olur diye düşünerek bu tişörtü leş gibi edene kadar giyeceğim. üç gün üç gece ve giderken bırakacağım. Sonra eğer çocuğum annesine ihtiyaç duyarsa tişörtü <laughs> Charlie onun tişörtü mi sarar, tişörtü üstüne mi verir? Ya da tişörtü sarar onun üstüne. Onun üstüne mi uyutur bilmiyorum ama bu yöntemler denenecek. Bugün videoyu geciktirdiğim için kusura bakmayın. Akşam Anatolia ile uğraşmaktan çok video düşünemedim açıkçası. Ee, yarınki video gene zamanında gelecek diye ümit ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ee, ve sanırım bu kadar. Hoşçakalın.